Sen hem bir fırtına hem de nişanlı bir adam olarak bu kızdan iki kez uzak duracaksın.
La ben fırtınayım da Esme Çavuş ne?
Aç ulan kapıyı! Gebersin ulan seni!
Hala Koçari'nin oyununa inanan o saf küçük kızsın sen.
Madem Esme Çavuş sevdalığındı, ne oldu da fırtına gelini oldu?
Çünkü biz Koçari'yiz, o fırtına. Biz birbirimize ya ihanet ederiz ya da birbirimizi öldürürüz. Seni satan ebe kadının adresini bulmuşlar.
Koçariler ağlamadılar. Sultan Ebe benim anam, Hicran'ın da halası.
Yani Eleni'yi satan fırtınalar, öyle mi fırtınalar? Ah! Hicran'ın hala kimin bebeğini sattı? Eleni'nin annesi kim Şeref?
Kurban olayım da bana. Eleni'nin anasını biliyor musun?
Biliyorum.
Anası benim. Eleni.
Taşacak Bu Deniz, Cuma günü T R T bir'de.